Hepinize merhaba, iyi geceler. Galatasaray şampiyonluk yolunda çok önemli bir galibiyet elde etti. Adana Demirspor'u maçın son anlarında bulduğu gollerle iki sıfır mağlup etmeyi başardı. Maçın tabii konuşulacak çok tarafı vardı. Çok tempolu bir maç oldu her şeyden önce. İki takım da baskılı oynamaya gayret etti. Özellikle Adana Demirspor hızlı hücumlarla Galatasaray kalesinde tehlike yaratmaya çalışırken Galatasaray baştan sona oyunu e, kabul etmeye ve oyuna egemenliğini e, sağlamaya çalıştı ve bunu da başardı bence Galatasaray. Maçın başından sonuna kadar egemen olan Galatasaray'dı. Elbette ki Adana Demirspor'da sonradan oyuna giren Gulbrandsen dahil olmak üzere e, Ndiaye gibi e, ve e, tabii ki Henry Onyekuru gibi çok hızlı e, boş alan bulduğunda bunu değerlendirebilecek oyuncular vardı. Nitekim Galatasaray sol bölgede zaman zaman zorluk yaşadı. Çünkü Sacha Boey öne çıkarken bazen e, rakibiyle gelmekte gecikti. Bu noktada da e, sol tarafta e, elbette ki devreye girmesi gereken bir oyuncu vardı. O da Kerem Aktürkoğlu'ydu. Kerem Aktürkoğlu devreye giremediği için e, Galatasaray e, son derece e, zorlu anlar yaşadı. E, Henry Onyekuru'nun ataklarında, hızlı hücumlarında, daha doğrusu sol tarafta, sağ taraftan bahsediyorum. Sağ tarafta Rashica devreye girmesi gerekirken e, Rashica pek çok pozisyonda devreye girdi ama e, Sacha Boey geç kalınca Rashica da zorlandı ama buna rağmen maçın genelinde sahada oynadığı bölümde Rashica çok başarılıydı ve birkaç kritik pozisyonda Henry Onyekuru'nun atağını engellemeye baş, çalıştı. Çünkü e, bunu başardı. Çünkü e, Galatasaray'ın en çok zorlanabileceği nokta belki de orasıydı. Sacha Boey e, sürekli hücumu düşünen bir sağ bek olarak e, çok fazla ileriye çıkıyor. Çok fazla bindirme yapıyor. Geriye dönerken ister istemez belli maçlarda bazen adam kaçırması mümkün ama bu kaçırdığı adam Henry Onyekuru olunca işin rengi değişiyor. Çünkü Henry Onyekuru bulduğu pozisyonları gole çevirebilecek nitelikte bir oyuncu. O bakımdan ben kritik nokta olarak orayı görmüştüm. Nitekim Henry Onyekuru karşı karşıya pozisyonda kaldı. Çok net bir e, gol pozisyonundan yararlanamadı ya da işte e, çok fazla bindirme yaptı. O noktada da Rashica devreye girerek hem hücum hem de e, savunma açısından bence büyük iş yaptı. Kaybettiği toplara rağmen. Sol tarafa geçtikten sonra ya da forvet arkasına geçtikten sonra da top kaybetti ama buna rağmen bence oyunun genelinde oyuna ağırlığını koymaya çalışan ve oyunun her detayı için savaşan bir Rashica vardı. O yüzden Rashica kaybettiği toplar nedeniyle belki tepki topladı ama oyunun genelinde bence başarılıydı ve özveriliydi. Kerem Aktürkoğlu gibi değildi. Kerem Aktürkoğlu bence artık on birde oynamamalı. Okan Buruk illa Kerem Galatasaray'a gol yedirdikten sonra mı onu değiştirmeli? Bunu bilmiyorum ama bir şekilde buna çözüm üretmeli. Bence bundan sonraki maçlarda Zaniolo ve Yunus Akgün on birde olmalı. Kerem kesinlikle on birde olmamalı. Çünkü dikkat edin, Nelson, Victor Nelsson'un çizgiden çıkardığı top öncesindeki pozisyona, o pozisyonda son derece uygun bir pozisyonda yine e, disiplinsiz davrandığı için Kerem topu kaptırdı ve Galatasaray yine kontra yedi. Onun kaptırdığı topla e, kaleciyi de geçti, Muslera'yı da geçti. Top son anda Nelsson doğru yerde durduğu için topu çıkarmayı başardı. Olmasaydı Galatasaray'ın aleyhine bir sıfır e, olacaktı maç ve e, maçın senaryosu çok farklı olabilirdi ve biz şu anda gerçekten farklı şeyler e, konuşuyor olabilirdik. Ona rağmen Okan Buruk onu oyunda tutmayı denedi, e, bırakmadı, hemen çıkarması gerekirken çıkarmadı. Sonradan Yunus Akgün'ü oyuna aldı. Bence Kerem bundan sonraki maçlarda on birde oynamamalı. Zaten yani takım e, disiplini açısından e, ve oyun temposu açısından da e, son derece büyük problemler yaşıyor. Bir kere doğru pas veremiyor. Çok kritik noktalarda kaybettiği toplarla e, Galatasaray'ı zor durumda bırakıyor. Gol yedirebilir, mağlup ettirebilir e, ve doğru düzgün orta açma kabiliyeti yok. Yani bütün bunlar açısından baktığımızda bence Okan Buruk'un kadro tercihlerine bundan sonraki maçlarda çok dikkatli davranması gerekiyor. Ama neresinden bakarsanız bakın, Kerem'e rağmen işte kaybedilen çok basit, yapılan çok basit pas hatalarına ve kaybedilen toplara rağmen elde edilmiş son derece değerli bir üç puan. Eğer derbide Fenerbahçe Beşiktaş derbisinde kazanan taraf Beşiktaş olursa bence Galatasaray şampiyon oldu. Bu kadar net görüyorum bu durumu. Dolayısıyla bu akşamki maç üç puandan çok daha öte bir anlam taşıyor Galatasaray için. Şampiyonluk yarışında çok büyük bir e, ivme kazanacak Galatasaray bu galibiyette ve Fenerbahçe çok baskı altında kaldı. Her ne kadar geçen hafta, bundan önceki hafta Alanya'da kazanmış ve Galatasaray Konya'da kaybetmiş olsa da Fenerbahçe bu galibiyet nedeniyle kendisini çok baskı altında hissedecek ve Beşiktaş maçı çok daha zor geçecek Fenerbahçe için. Beklenenden çok daha zor geçecek. Oyunun geneli, genelinde Galatasaray eğer pas hatalarını yapmasaydı e, kanatlara yıkarak oyunu e, rakibi sağdan soldan zor, zorlayarak ve Mertens'in dikine e, aksiyonlarıyla e, sonuca gidebilirdi ama çok kapalı oynadı Adana Demirspor. Yani çok böyle alanları kapatarak e, e, özellikle de orta sahada e, defansif özelliği güçlü başta Badou Ndiaye olmak üzere oyuncularıyla e, Galatasaray'a alan bırakmadan oynayıp ve çok hızlı hücum yaparak Galatasaray'a şok goller atmaya çalıştılar. Belli ölçülerde bunun başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Galatasaray'da kritik noktalarda, yani doğru pas noktalarında başarılı hareketler olama, olamadı bugün. Daha doğrusu doğru pas trafiğini sağlayamadı Galatasaray. Bir de buna rağmen yakalanan pozisyonlarda da, gol pozisyonlarında da başarılı değildi Galatasaray. Özellikle Icardi çok ağır ve pasif davrandı bugün. Icardi bu haliyle bence Gomis'i kesemez. Eğer Gomis'in bırakın doksan dakikalık bir performansı, sadece altmış dakikayı çıkartabilecek bir fiziksel kapasitesi olsa, böyle bir kapasiteye sahip olsa bile bugün bence e, Gomis'in e, Icardi'nin yerine Gomis oynar ve Gomis'in on birdeki yeri tartışılmazdı. Ama e, Gomis'in işte bu dakikaları bulabilecek bir temposu olmadığı için mecburen Icardi'yi oynatıyor. Ve Icardi'yi de e, oyundan almakta gecikti bence. Çok daha önceden oyundan almalıydı. Her neyse, yani orta sahadaki düşüşü gördüğü için Sergio Oliveira'yı çıkardı, Mitsuo'yu koydu ki Mitsio golü atarak aslında Galatasaray'ı ateşleyen futbolcuydu. E, aslında Mitsio gol atsın diye değil, Orta sahadaki e, kırılganlığı ortadan kaldırsın ve daha dirençli bir orta sahayla Galatasaray sağlam hücum yapsın, kontra yemesin diye alınmıştı. E, çünkü Sergio Oliviera belli ölçülerde oyundan düşmüştü. Torreira ayakta, ayakta kalıyor ama tek başına yapabilecekleri sınırlı. O bakımdan Mitsio gibi yine defansif o, orta sahayı defansif olarak oynayabilen bir oyuncunun oyun içerisindeki varlığı önemliydi. Bu doğru bir tercihti bence. E, bununla birlikte Yunus'un girmesi çok doğru bir tercihti ama geç kalınmış bir davranıştı. Zaniolo muhakkak oyuna dahil olmalıydı. Ben aslında Zaniolo'nun başlangıç oyuncusu olması gerektiği kanaatindeyim. Şunu eleştiriyorum. Mertens üç gün takım antrenmanına çıktı. Sakatlığından dolayı e, birkaç gün önce takımla birlikte çalışmalara başlamıştı. Eğer e, Mertens üç günde takım ritmini bulabiliyorsa, temposunu bulabiliyorsa Zaniolo niye kaç haftadır, bir ayı geçti, bir aydır, bir buçuk aydır neredeyse Galatasaray'la çalışıyor. Ritmini bulamadı ve doksan dakika oynayabilecek durumda değil. E, yani Zaniolo'nun fiziksel olarak hazır olmadığını iddia etmek bence çok saçma olur. Bugün gördük Zaniolo oyuna girdikten sonra e, bazen topu kaybetse bile hücumdaki etkinliği, fiziksel gücünü oyuna yansıtabilmesi, temas oyununda başarılı olması nedeniyle e, ne kadar büyük bir dinamizm kattı Galatasaray'a. Bunu çok net bir biçimde gördük. Yani Mertens üç günlük antrenmanla oynayabiliyorsa Zaniolo her halükarda on birde oynayabilirdi. Ben bugün Zaniolo ile Mertens'in yerine Zaniolo ile başlaması, başlanmasının Galatasaray için daha iyi oldu, olacağını, Galatasaray'ın çok daha önceden maçı son dakikalara bırakmadan e, kopartabileceğini düşünüyordum. Ama Mertens'le oynama gerekçesinde Okan Buruk şöyle açıkladı. Dedi ki Mertens'in hücumdaki aksiyonlarından ve tecrübesinden e, yarım saatte olsa otuz beş dakikada olsa yararlanmalıyız. Oynayabildiği yere kadar oynayacağız. Fizik gücü e, yetene kadar onu oyunda tutacağız. E, böylece erkenden sonuca gideceğiz dedi. Elbette ki erkenden sonuca gitmek Galatasaray'ı çok rahatlatabilirdi ama Mertens'in hazır olmadığı da ortadaydı. Dolayısıyla ben on bir tercihinin de yanlış olduğunu düşünüyorum. Özellikle Yunus'un, özellikle Zaniolo'nun oyuna, özellikle de e, Gomis'in oyuna sokulma e, tercihlerinin, daha doğrusu zamanlamasının yanlış olduğunu, onların çok geç oyuna alındığını düşünüyorum. Kerem'e ve Icardi'ye bu kadar tahammül etmemeliydi. Rashica'yı da belki oyundan alabilirdi ama Rashica top kaybetse bile dediğim gibi özellikle Henry Onyekuru ile geliştirdiği hızlı ataklarda çok çabuk kademeye giren bir futbolcu olarak oyunun defansif yönünde oynadı. Kolay değil. Oyunu hem defansif hem de ofansif oynayacaksınız. Bu arada ayakta kalacaksınız. Doğru pas vereceksiniz. Gol pozisyonlarına gireceksiniz. Yani Rashica'nın işi çok zordu. Bugün bana bir maçın adamı ile ilgili bir tercih yap deseniz kimi tercih ederim? Bence maçın adamı Rashica o kadar kritik noktalarda top kaybetmiş olmasına rağmen ki bu top kayıpları da Kerem'in kaybettiği toplar kadar ölümcül değildi. Kerem kaybediyor, Galatasaray gol yiyor. Yani Nelson orada doğru pozisyonda bulunmasa ve topu çizgiden çıkarmasa Kerem'in kaybettiği topla Galatasaray belki de maçı kaybedecek. E, Yani top kaybetti Rashica ama Kerem gibi kaybetmedi. E, ve buna karşın kaybettiği toplara karşın gerçekten hem defansif hem de ofansif olarak oynadı. Sağda oynadı, sol kenarda oynadı, e, forvet arkasına geçti oynadı. Değişik mevkileri başarılı oynamayı başardı. Bence Rashica maçın adamı. Dolayısıyla onu kutlamak lazım. Bu e, önemli başarısından ve performansından dolayı. Tabii sonradan oyuna girip golü atan e, Mitsio da önemli. İkinci topları değerlendirme özelliğini gösterdi. Dönen topları kovaladı ve ayağının içiyle çok düzgün bir vuruş yaptı. Kaleci Ertaç Malatyaspor'da oynarken Galatasaray'a karşı <clears throat> kaplanlar gibi mücadele ederek çok başarılı performanslar sergilemiş ve Galatasaray'ın e, farklı galibiyetlerini önlemiş bir kaleci olarak ön plana çıkıyordu. Bununla gurur duyması lazım elbette ki. E, her maçta iyi oynaması lazım. Bugünkü maçta da e, Galatasaray'ın gollerini engel olamadı. Penaltıda Zaniolo belki çok iyi bir vuruş yapamadı ama e, normalde belki iyi bir kaleci onu kurtarabilirdi. E, fakat Ertaç olduğu için Adana Demirspor'un kalesinde e, kurtaramadı. E, tabii e, motivasyonu ne ölçüde e, değişti bilmiyorum ama e, bu karşılaşmada Galatasaray çok daha doğru bir biçimde e, kaleyi düşünseydi, e, Zaniolo formda olsaydı, düzelterek söylüyorum, Icardi formda olsaydı, bu kadar e, pozisyonda ağır kalmasaydı Galatasaray farklı bir galibiyet de elde edebilirdi. Ha, direkten dönen topları var elbette ki rakip takımın Adana Demirspor'un, onları da kutlamak lazım. İyi oynadılar ama Adana Demirsporlu belli oyuncular, özellikle ön bölgede oynayan Ndiaye ve e, işte e, Badou Ndiaye e, ve işte belli futbolcular çok fazla yerde kalarak zaman geçirmeye çalıştılar ve çok sert oynadılar. Emre Akbaba'nın e, Sergio Oliveira'ya arkasından da e, Mertens'e yaptığı hareketlerin kırmızı kartla değer, değerlendirilmesi gerektiğini düşünenler var. Hakem orada sarı kart gösterdi. Ben bu konuda çok fazla hakemi eleştirmiyorum. Kırmızı kart vardı yoktu vesaire. Ama hakem çok kolay faul çaldı. Özellikle de Adana Demirspor'a çok kolay faul verdi ve Adana Demirsporlu oyuncuların sertliğine müsaade etti. Galatasaray'a faul çalarken imtina etti. Adana Demirspor'a çok kolay fauller verdi ve Adana Demirsporlu oyuncuların sertliğine e, çok fazla müsamaha gösterdi. Daha fazla sarı kartta, hatta o sarı kartı olan oyuncuların ikinci, üçüncü hareketleri vardı. Onları kırmızı kartla değerlendirebilirdi. Bunları es geçti ve penaltı pozisyonunda da düşünmesine gerek yoktu. Çünkü rakibin çok net bir biçimde müdahalesi var. Ceza sahasına diagonal, yani çapraz giren bir oyuncuya, rakip takım oyuncusuna dokunmak bile e, faul e, gerekçesi sayılır. Çünkü e, çapraz koşu yapan, topla ilerleyen bir oyuncunun dengesi çok çabuk bozulabilir. O yüzden ona dokunmak e, penaltı nedenidir, faul nedenidir. Çok açık bir biçimde rakip takım oyuncusu yatarak e, Yunus Akgün'ün e, koşu alanını kapatıyor ve Yunus'un ayakta kalmasını engelliyor. Net bir faul. VAR'a gitmeye bile gerek yoktu. Ama yine de VAR'a gittiler. Belki de Galatasaray olduğu için VAR'a gittiler. E, her neresi, neresinden bakarsanız bakın hakemin inisiyatif hakları ile ilgili yanlış değerlendirmeleri, İşte tartışmalı kırmızı kart pozisyonu, rakibin çok böyle alanları kapatarak oynayıp e, Galatasaray'ı gafil avlamak için hızlı hücumlarla e, şans buluyor olması, direncinin yüksek olması, rakibin çok ciddi büyük bir motivasyonla oynamış olması vesaire. Bütün bunları da göz önünde bulundurduğumuzda neresinden bakarsanız bakın Galatasaray'ın kazandığı üç puan, üç puandan çok daha değerli, çok daha önemli. Yarınki maçta rakibin en yakın takipçisi Fenerbahçe'yi baskılaması açısından da önemli. Taraftar e, kuvvetini hiç de yadsımamak lazım. Adana Demirspor atak yaparken tıpkı Avrupa maçlarında olduğu gibi büyük bir ıslıkla Adana Demirspor'un ataklarını adeta durduran bir faktör oldu Galatasaray taraftarı. Tabii bunun doksan dakika boyunca devam etmesi sadece ıslıklarla, protestolarla değil de e, rakip takımın e, ataklarında ya da hakemin verdiği kararlarda şiddetli reaksiyonla, yani çıkardıkları büyük sesle e, tıpkı İngiliz statlarında olduğu gibi E, rakibi ve hakemi baskı altına almak çok büyük bir önem arz ediyor ve tezahüratları da tabii maç boyunca yapmak gerekiyor. Şimdi bu karşılaşmada e, çok büyük bir tempo vardı. Ben böyle olacağını biliyordum çünkü Adana Demirspor sıfır forvet altılı orta saha oyunuyla da e, büyük takımlardan sonuç alabilecek bir e, takımdı. Bu hüviyette oynuyordu. Galatasaray ise e, savunmasında açıklar vermekle birlikte, özellikle savunmanın derinliğine atılan toplarda zorlanmakla birlikte ön bölgede yaratıcı oyunculara e, sahipti. Bu nedenle e, pozisyonsuz geçmesi mümkün değildi ama e, Galatasaray'ın e, maçın başlarında özellikle Icardi ile e, işte Kerem Aktürkoğlu ile yakaladığı pozisyonları değerlendirmesi lazım. Kerem bir pozisyonda açtı e, topu on sekiz içerisinden kaleyi cepheden gördü ama o kadar kötü vuruşları var ki yani bir futbolcu nasıl oluyor bunları yapıyor anlamıyorum. Galatasaray'a gelmiş bir futbolcu defalarca şut çekiyor, antrenman yapıyor saatlerce, bir sürü şans verildi, maçlara çıkıyor, milli takımda maç oynuyor ama geliyor yani yedi metre on beş santimlik kaleyi tutturamıyor. Çok uygun pozisyonlarda. Rashica keza bence maçın adamı ama Rashica da bir pozisyonda, çok net bir pozisyonda on sekizin dışından denedi kaleyi. Kaleye, ya kalenin o kadar uzağından gitti ki top. Yani bunları anlayabilmek mümkün değil. Bu noktalarda da özellikle uzaktan böyle kapanan, alanları kapatarak oynayan, çakılı oynayan takımlara karşı dışarıdan atacağınız şutlarla da etkili olmak zorundasınız. Dolayısıyla şut atabilmek, doğru şut atabilmek, en azından kaleyi tutturabilmek çok büyük bir önem arz ediyor. Bugün kaleyi tuttursaydı attığı şutlarla Galatasaray, e, inanın bana bu kaleci, Adana Demirspor'un kalesinde duran kaleci topları sektirebilirdi. İkinci toplar yine golü olabilirdi. Nitekim savunmadan dönen topu tamamlayarak golü attı Mitsu'yu. E, bu gerçeği de unutmamak lazım. Şimdi e, yarınki derbiyle ilgili fikrimi de sizlerle paylaşayım ve e, sonrasında gelen soruları ve mesajları okumaya gayret edeceğim. E, yarınki derbide ben Beşiktaş'ın yenilmeden ayrılacağı kanaatindeyim. Tabii Enner Valencia'nın durumu kritik Fenerbahçe'de. Bence Fenerbahçe'de belirleyici oyuncu Enner Valencia. E, çünkü Fenerbahçe'de diğer oyuncuların ne yapacağını biliyoruz. üç aşağı beş yukarı ama Enner Valencia oynadığı zaman attığı gollerle takımı taşıyan ve sonuca götüren bir oyuncu. Enner Valencia'nın maç kadrosunda olacağını ama on birde olmayacağını duydum ben.
E, buna karşılık Beşiktaş'ta çok fazla ileri uç oyuncusu var. Formda olan Aboubakar, Cenk Tosun, Redmond'u buna sayabiliriz ve Ghezzal geliyor. Oyun kurucu bir kanat e, oyuncusu. Oyunu e, Ghezzal'la kurabilecek e, bir e, Beşiktaş takımı olduğunu düşünüyorum ki Ghezzal bunu yapabilecek bir oyuncu. E, Beşiktaş'ta çok fazla defansif ve bireysel hata olmadığı sürece ben Fenerbahçe'nin Beşiktaş'ı yenebileceğini düşünmüyorum. Hatta Fenerbahçe savunmasını çok önde kurduğu için risk alarak oynayacak ve Aboubakar gibi, Cenk gibi oynadığında Redmond ya da Raşit Ghezzal gibi deplase olabilecek, doğrudan gole gidip gol atabilecek, son vuruşu iyi olan futbolcuların varlığı nedeniyle Beşiktaş'ın kazanmaya daha yakın olduğu kanaatindeyim. Eğer Beşiktaş kazanırsa sözlerimin başında söylediğim gibi Galatasaray'ın şampiyon olacağını düşünüyorum ben. Şimdiden Galatasaray'ın şampiyonluğu büyük ölçüde aldığını söyleyebiliriz eğer derbide Beşiktaş kazanırsa. Ee, Ali Alma selamun aleyküm, hayır, hayırlı geceler demiş. Aleyküm selam, hayırlı geceler. Öner Gökçe merhaba Özgür demiş. Merhaba e, Öner. Emre Akbaba nasıl kırmızı kart görmez demiş. Tartışmalı bir pozisyon. Gökhan G. Rashica nasıldı sence abi? Ben bugün çok beğendim diyor. İşte dedim ya, Rashica'yı çok uzun uzun anlattım. Bence maçın adamı Rashica, ka- kaptırdığı kritik noktalardaki paslar, e, toplar, e, pas hataları ya da işte ikinci bölümde oyunun ikinci yarısında çok net bir pozisyonda on sekizin dışından kötü vuruşlarına rağmen e, sağda oynadı, solda oynadı, forvet arkasında oynadı. Defansa çok yardım etti. E, Sacha Boey bence bugün aksayan bir e, görüntü sergiledi. Hem ofansta hem de defansta etkisizdi. Sacha Boey'un kademesine girerek Henry Onyekuru'yu birkaç pozisyonda durdurdu ki bu çok önemliydi. Belki de e, o kademeleri yapmasa Henry Onyekuru gol bile atabilirdi Galatasaray'a. O bakımdan Rashica maçın adamı bence. Gökhan G yine cevap üstüne geldi zaten diyor. Shakespeare Bar, ben hala Galatasaray'ın sistemi olmadığını düşünüyorum. İlerideki üç günde ise maç kazan ilerideki üç ise maç kazanıyoruz diyor. Ulaş Mavi Usta, hayırlı yayınlar, çok dağınıktık bence, bir türlü topu ayakta tutamadık. Atağa kalkarken yine sağ olsun Kerem öldürür, öldürdü bizi. Sol bek nasıldı abi? Bence kırk yıllık Galatasaraylı gibi kritik hamleler yaptı. Bence de kritik hamleler yaptı ama işte Kazımcan Karataş'ı niye aldı? Ee, sanırım e, Adekugbe çok daha faule yatkın oynadı ve sarı kartı olduğu için kırmızı kart görebilir diye düşündü galiba. Ondan e, oyunu aldı. Bir de tabii yerli oynatma zarureti var ama e, ben Adekugbe'nin e, sarı kartı olmasa oyundan çıkartılmaması gerektiğini e, Galatasaray'da e, bence savunmada işte stoperlerle birlikte ayakta kalan isim olduğunu düşünüyorum. Çünkü Sacha Boey aksadı. Adekugbe bence çok iyiydi. E, selamlar bu arada abim demiş Ulaş Mavi Usta. Çok teşekkür ederim Ulaş. Gökhan G. Okan Hoca maalesef bazı oyuncuları kırmamak için kredisini yiyor. İşte doğru. E, bence Kerem'e bu kadar sabretmemeli. Kerem'i bu kadar oyunda tutmamalı. Hatta Kerem'i on birde oynatmamalı. Bundan sonraki maçlarda Yunus'u denemeli. Yunus bakmayın gol de kaçırdı bugün ama penaltı kazandırdı. Doğru paslar attı.
Oyunun sağında solunda her yerinde forvet arkasında oynayabilecek bir de oyun disiplini olan bir oyuncu. O Kerem gibi e, başına buyruk değil. Kerem halı saha oyuncusu. Tam halı saha oyuncusu yani. Halı sahada böyle bireysel e, koşma yeteneğiyle, hızıyla falan oynayan oyuncular var ya. E, koncunu da şeyine neredeyse bileğine kadar indirecek. Tuhaf bir görüntü. Bütün futbolcular konçlarını çekmişler. E, tam bir futbolcu gibi gözükürken bu e, işte forması dışarıda, koncu bileğine kadar inmiş, tuhaf böyle bu, bu, tuhaf bir görüntüyle halı sahada oynayan e, oyuncular, halı sahada top oynayan kişiler gibi görünerek falan filan e, oynamaya çalışıyor ve üstüne üstlük e, o kadar e, e, oyun disiplinden uzak oynuyor ki yani aldığı topu doğru kullanacak mı eyvah de, demeden e, onu izlemek mümkün değil yani. Bu kaygıları taşımadan onu izleyebilmek gerçekten mümkün değil. E, çok fazla e, başıboş oynuyor e, ve topu doğru kullanmakta, doğru koşu yapmakta, işte e, topla doğru hareketlenmekte, pas atmakta, e, orta atmakta çok ciddi sorunlar var. Çünkü koordinasyonu yok. Halı sahada oynayan oyuncuların nasıl koordinasyonu olmasa onun da koordinasyonu yok. Tip olarak da halı saha oyuncularına benziyor. Ben bundan sonraki maçlarda onun biraz frenlenmesi, frenlenmesi gerektiğini, Okan Buruk'un bu noktada radikal davranması, kararlı davranması gerektiğini ve onu kenarda tutması gerektiği kanaatindeyim. Öner Gökçe, Kerem iyi oyuncu diyen arkadaşlara şunu sormak istiyorum. Niçin hiçbir takımdan resmi teklif gelmedi? Çok doğru bir soru. Öner bence doğruyu söylüyor. Öner Gökçe, yayıncı kuruluşta çakışan e, Tugay Kerimoğlu neden her galibiyet sonrası üzgün oluyor? Yayıncı kuruluştakilerin hepsi üzgün. Dikkat edin, böyle nutuk, nutukları, nutuk, nutuk, sanki nutku tutulmuş yayıncı kuruluşta konuşanların böyle konuşurken bile e, kelimeleri e, yutuyorlar, yuvarlıyorlar falan, konuşamıyorlar. E, çok böyle e, matem havasında geçiyor Galatasaray maçlarından, Galatasaray'ın galip geldiği maçlardan sonra oradaki yayınlar benim de dikkatimi çekti. Öner'in dediğine katılıyorum. E, tam olarak böyle bir şey, böyle bir üzüntü hakim. E, rakip takımla ilgili güzellemeler işte çok iyi oynadı. Rakip takım Adana Demirspor şöyleydi, böyleydi. Şans vermedi Galatasaray'a ama Galatasaray son anda işte e, biraz zorlayarak işte şans buldu, bir gol attı, sonra penaltı buldu, gol attı vesaire vesaire. Bu, bu ne anlamıyorum yani. Ben çok taraflı buluyorum. Ulaş Mavi Usta yayını beğenin demiş. Çok e, teşekkür ederim Ulaş. E, Ee, Nihat Tokmak, Ulaş Mavi Usta iyi değil kardeşim demiş. Yunus Bakırcı, Adekugbe bizi bir kişi eksik oynattı. Hoca o ana kadar dayandı demiş. Nihat Tokmak, Kazımcan oynasın hiç olmazsa diyor. Gökhan G iyi bir kaleci kurtarırdı. Ertaç olduğu için kurtaramadı demiş. Adekugbe Okan'ı götürür demiş Doğan Değirmenci. Ulaş Mavi Usta Nihat'a cevap vermiş. Atilla Demirtaş, Özgür abi iyi akşamlar, iyi yayınlar. Icardi haftaları çok yok abi. Performans düşüklüğü ne düşünüyor abi? Okan Hoca Kerem sevdası ne zaman bitecek? Umarım kısa zamanda bitecek Kerem sevdası. Bence Icardi'ye de e, Icardi ile de artık ciddi ciddi konuşmak lazım. Ben teknik direktör olsaydım soyunma odasına girdiğim anda Icardi'ye derdim ki silkin ve kendine gel. Silkin ve kendine gel. Nedir bu yani? Top atıyorlar, uyuyorsun.
Kerem öyle yine abuk subuk yine ortaya mortaya top attı ama yine de attı. Bir şeyler attı. Oraya gitmesi lazım. Uyanık olması lazım. Gitmiyor. Rakip bakıyor sadece. Rakip tabii orada geldi, bastı, aldı. Uyanık olması lazım. Icardi resmen uyuyor. Bence Icardi iyi çalışmıyor. İyi çalışan e, futbolcunun motivasyonu da yüksek olur. Zaten motivasyonu yüksek, yüksek olduğu için iyi çalışır ve iyi çalışan futbolcu da performans verir. Icardi'nin potansiyelini biliyoruz ama bu potansiyele yakışmayacak bir performans sergiliyor. Çok ciddi bir performans sorunu yaşıyor. Icardi'nin uyarılması lazım. Ee, eğer Icardi düzelmiyorsa Zaniolo forvet oynamalı. Zaniolo'yu santrfor oynatmak lazım bence. Icardi'nin performansı yerlerde sürünüyor. Çok ciddi bir sorun bence bu. Ee, bu kadar kaliteli bir futbol habercisinin nasıl bu kadar düşük izlenmesi olabilir demiş Nihat Tokmak. Ee, Erdönmez, Erdönmez. Kaan niye yok ki yorumlara katılıyorum. Teşekkürler, iyi yayınlar demiş. Kaan işte e, yani iki tane stoperi kesmek mümkün değil. İkisi de çok iyi oynuyor. Sezonun her maçında hemen hemen aynı standardı oynuyorlar. E, Nelson'la Abdülkerim'i kastediyorum. Onları kesmek istemiyor. E, bence e, Oliviera'nın aksadığı noktalarda Mitsio değil de Kaan Ayhan defans orta saha olarak oynayabilir. Bu akşam Mitsio'yu tercih etti. O da gol attı. Onu da tebrik etmek lazım. E, Ömer Faruk Icardi kendi oyununa ne zaman dönecek diyor. Umarım kısa zamanda döner. Dönmezse formayı kaptıracak. Atilla Demir ha formayı kap bugün demiş ki Icardi e, Paris Saint-Germain'le yıldızlarla oynuyorsunuz. Yıldızlar topluluğu ama Paris'te kendinizi sokakta gezerken çok önemli hissetmiyorsunuz ama Türkiye farklı. Türkiye'de sokakta gezerken insanların size çılgınca nasıl hayran olduğunu görüyorsunuz. Bu beni çok motive ediyor demiş. Seni motive ediyor olabilir ama Galatasaray'ın seninle ilgili kararını garantilemez. Ee, senin Galatasaray'da devam etmen için bu sezonu iyi yapman lazım. Kalan haftaları çok iyi oynaman lazım. Şampiyonluk yarışında Galatasaray'ın gole ihtiyacı var. Bunu atabilecek biricik oyuncu da Icardi. Icardi eğer sezonun kalan kısmında bu performansa devam ederse Galatasaray Icardi'nin bütün haklarını almayacak. Icardi'nin performansına bağlı her şey. Bu gerçeği hafta içinde yaptığım videolarda sizinle paylaşmıştım. Tekrar hatırlatmak istedim. Atilla Demirtaş, Özgür abi Galatasaray yeni sezonda kanat oyuncuları transfer edecek mi? Muhakkak olacaktır. Maximilian bize kupa göndermiş, yıldız göndermiş, yirmi üç demiş. Ha, bize Galatasaray'la ilgili yirmi üçüncü şampiyonluğu mesajını vermiş Maximilian. Atilla Demirtaş, Özgür abi Icardi Ümraniye maçından sonra yok abi Gomis oynamalı demiş. İşte Gomis'in yani bırakın doksan dakikayı altmış dakikalık bir oyun temposu olsa bence Gomis oynatacak. Gomis çünkü son vuruş açısından daha önemli bir futbolcu. Bu kadar az süre almış olmasına rağmen Icardi'den daha başarılı maçlar çıkartıyor. Öner Gökçe arkadaşlar yayına like atalım diye bizi destekliyor. Çok teşekkür ederim.
E, ayrıca Icardi'ye bu kadar izin vermesi Okan Hoca'nın biraz onu uyarması gerekiyor diyor. Evet, her izinde Arjantin'e gidiyor. Onun dışında gece kulüplerinde fotoğrafları çıktı. Ben işin magazin tarafına bakmak istemiyorum ama maalesef bunlar Galatasaray'ın performansını ve maçlarını etkiliyorsa konuşmak gerekiyor. Oyuncu değişikliklerini çok geç yaptı diyor K A. Icardi'ye çok fazla dayandı. Mertens asla çıkmaz. Dua etsin hoca. üç puan geldi. Yoksa eliyle yine avantajı rakibe vermiş olurdu. Doğru bir yorum. Ben de katılıyorum. Oyuncu değişikliklerinde geç kaldı. on bir tercihinde hataları vardı. Kerem gibi, Icardi gibi oyuncuları çok sabrediyor. Maximilian sarı kırmızı kalpler göndermiş. Elvin Nesirov, selam Özgür abi, gelecek oyunlarda Mitsio ilk on birde yer almalı bence diyor. Düşünülebilir ama ben on bir oyuncusu olduğu kanaatinde değilim Elvin. E, çünkü Mitsio'nun yerinde Oliviera oynuyor. Pas trafiğinde etkili bir oyuncu. Galatasaray defansif olarak çöktüğünde ya da düştüğünde Mitsio gibi, Kaan Ayhan gibi oyuncuları oyuna almak zorunda, e, orta sahadaki direnci arttırabilmek için. Onun, bu, bu nedenle Mitsio'yu oyuna aldı. Yoksa on birde oynayabilecek bir oyuncu değil bu kadro aritmetiğinde. Veysel Özmeral, harika bir analiz yeteneğin var abi demiş. Çok teşekkür ederim Veysel. Cem Gelen Dost, oyunun ritmini bozan Kerem diyor. yüzde yüz haklısın Cem. Gürkan Şahin, Özgür abicim yirmi altıncı dakikada dört defa bomboş topu kontrol edemediler. Şaka gibi Kerem, Icardi vesaire diyor. Aynen şaka gibi gerçekten bu kadar çok top kaybı, bu kadar uygun pozisyonda topu kötü kullanmak ve rakibe avantaj sağlamak işte böyle oluyor maalesef. Böyle olunca da kolay kazanabileceğiniz, ilk yarıda sonuca gidebileceğiniz, gidebileceğiniz maçlarda sonuca gidemiyorsunuz. Son dakikalarda böyle nefes nefese zorlanarak e, maç kazanıyorsunuz. Ama neresinden bakarsanız bakın Adana Demirspor bu ligin yenilmesi en zor takımlarından bir tanesi. Umarım bu e, Galatasaray'a karşı sergiledikleri performansı diğer maçlarda da sergilerler ve ligi iyi bir yerde bitirirler. Beşiktaş'a karşı da, Fenerbahçe'ye karşı da e, böyle oynarlar. Trabzonspor'a karşı böyle oynayamadılar. Belhanda'nın gereksiz kırmızı kartı etki etti vesaire ama umarım bundan sonraki maçları böyle oynarlar. Adana Demirspor e, gerçekten zorlu bir rakip olduğunu gösterdi. Gürkan Şahin, Yunus on bir oynayınca saçmalıyor diyor. Veysel Özmeral, Kerem yerine Yunus Icardi yerine Zaniolo olmalı demiş. Atilla Demirtaş, Okan Hoca neden Kaan'ı, Kaan Ayhan'ı kanat oynatmalı diyor. Kaan Ayhan belki Sacha Boey aksarsa, Léo Dubois yoksa sağ bek olarak oynayabilir Atilla. Şakir Uzbaş, Boey orta yapmayı öğrenirse değeri katlar, para yetmez demiş. Çok teşekkür ederim hepinize. Galatasaray Adana Demirspor'u iki sıfır mağlup etti ve yarın derbiyi rahat izleyecek. Galatasaray'ın elde ettiği bu avantaj sadece üç puanlık bir avantaj anlamı taşımıyor. Aynı zamanda Fenerbahçe'nin derbide çok daha fazla zorlanmasına neden olabilecek bir psikolojik avantajı da beraberinde getiriyor. Herkese iyi geceler. Yarınki videomda buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.